Arkadaşlar herkese merhabalar. Otomobil Tutkum kanalında yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün yanımızda B M W üç on altı i var. Bugün elimizden geldiğince bu otomobili incelemeye çalışacağız ama öncesinde bildiğiniz üzere ülkemizde meydana gelen bir deprem felaketi oldu ve bu depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, etkilenenlere geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Biz de Adana'da yaşadığımız için tabii ki bu depremden biz de etkilendik. Umarız her şey bir an önce yoluna girer ve tekrardan hayat normal akışına döner. Otomobilin her zaman olduğu gibi öncelikle dış tasarımından başlayalım anlatmaya. Bildiğiniz gibi bu araç iki bin dört yılından iki bin on iki yılına kadar B M W tarafından üretildi ve sanırım iki bin sekiz yılında olması gerekiyor bir makyaj operasyonu geçirdi ve bu da makyajlı kasa. Ön taraftan, yandan, içten çok fazla farkı yok ama arkadan bayağı bir araba hani diğeriyle hiç benzemiyor desek yeridir. Çünkü e, stopları tamamen değişti. O eskiden olan çirkin stop lambalarının yerine güzel F otuza benzeyen stop lambaları geldi. Evet, aracımıza önden baktığımız zaman e, burada karakteristik güzel çizgileri olan bir kaputu görüyoruz ve onun altında B M W'nin meşhur böbrekleri var zaten. Tabii bu araçta ufak tefek e, modifikasyonlar yapılmış dış tasarımında. M üç böbrekleri takılmış. E, ama hani boyut olarak böyle olduğunu söyleyebilirim. Mercekli farlarımız var. E, bu da sanırım standart olarak geliyor makyajdan sonra ve far yıkamalarımız mevcut. Hani bu araçta çok ilginç şeyler var. Ben daha önceki Audi A üç videosunda da aynı şeyler vardı. Premium araçlardaki hastalıklar sanırım bunlar. Mesela far yıkamalar var. Çok güzel. En boşunda bile. Ee, otomatik far, otomatik yağmur sensörlerimiz var. Her şeyimiz var. Dört cam otomatiğimiz var. Ama çok saçma bir şekilde mesela park sensörü bile yok arabada. Arka park sensörü de yok. Ön park sensörü de yok. Uçak geçiyor. Evet. Aracın tamponlarına geldiğimizde burada normal B M W üç serisinin tamponlarını görüyoruz ama burada böyle bazı ekler yapılmış yine M üç gibi görünmesi açısından. Ama aracımız normal standart üç on altı i. Standart paket bu arada. Ama standart pakete ek olarak aracımızda sunroof var. Sunroof haricinde bir de deri koltuklarımız, siyah deri döşemelerimiz var. Onun haricinde normal standart paket B M W üç on altı i. Evet, aracımızın isterseniz e, hazır önündeyken bir kaputunu açalım, bir motoruna bakalım. Motor özelliklerini söyleyelim. Bundan önceki B M W'lerde ve bundan sonraki B M W'lerde bildiğiniz üzere ne oluyordu? Kaput mandalını iki defa çektiğiniz zaman kaput açılıyordu. Burada herhangi bir işlem yapmanıza gerek kalmıyordu. Ama sadece bu kasaya özgü. Bundan sonra tekrar eskiye döndüler. İçeriden bir defa çekiyorsunuz. Daha sonra şuradan diğer otomobillerde, diğer markalarda olduğu gibi kaputunu açabiliyorsunuz.
Evet, aracın motoruna gelecek olursak, aracımızda bir nokta altı litre yüz on altı beygirlik atmosferik bir makine var. Bir dizel kadar az tüketmiyor ve bir dizel kadar torklu bir makine değil. Ama yine de günlük kullanımda özellikle birinci, ikinci viteslerde çok seri bir otomobil. Ama tabii ki yüksek hızlara çıkarken o, e, hacminin düşüklüğünün ve beygirinin düşüklüğünün verdiği dezavantajı hissedebiliyorsunuz. Motor gördüğünüz gibi arka tarafta. Hani diğer otomobillerde genelde burada motor olur. Hani hatta bunu motor kapağı sananlar falan var. Ama motorumuz burada. Kaputta gördüğünüz gibi herhangi bir yalıtım keçesi vesaire yok. E, işin ilginç tarafı dizellerinde de yok. Hadi bu biraz sessiz çalışan bir motor. Ama dizelleri bayağı harıl harıl, gürül gürül sesli çalışan bir motor olmasına rağmen onlarda da keçe yok. Tabii ki çift amortisör var. Premium araçtan beklediğimiz üzere ve böyle güzel bir şekilde kapanıyor. Evet, şimdi aracın yan tarafına geldik. Yan tarafına geldiğimizde tabii ki önce dikkatimizi jantlar çekiyor. Bu araçta on sekiz inç jantlar var. Standart olarak on altı inç ile yirmi inç arasında değişen jantlarla satın alabiliyordunuz zamanında bu otomobili. Ve bunu da ben aldığımda çok saçma bir şekilde arkada on dokuz, önlerde on sekiz jant vardı. Ben değiştirdim. Hepsini on sekiz inç yaptım. Ve tabii ki bu araçta bir B M W'lerin olmazsa olmazı AIR süspansiyon var maalesef. Onun da avantajlarını, dezavantajlarını sürüşte yine söylerim size. Ama AIR süspansiyonu tavsiye etmiyorum açıkçası. Birazcık pişman oldum diyebilirim. Ama hastaları var. Bundan zevk alanlar var. Yolda giderken zıplamayı sevenler var. Ben sevmiyorum. O yüzden eğer bu araç uzun süre bende kalacaksa ya AIR süspansiyonlarını çıkaracağım, orijinale çevirip öyle kullanacağım. Satarsam da ama piyasası böyle çok güzel. AIR süspansiyonun hayranları, delileri var. Onu AIR süspansiyonlu olarak satabilirim. Evet, yan tarafına geçtiğimizde burada güzel çekmeli kapı kollarımız var. Ayrıca bu araç ışık paketi olduğu için bu kapı kollarının altında güzel güzel ışıklarımız mevcut. Aynı zamanda filmli camlarımız var. Yine B M W'lerin olmazsa olmazı. Ve araçta böyle yarasa ayna kapakları <laughs> var. Tabii ki yapmayacağım dediğim her şeyi sanırım bu araçta yaptım. AIR süspansiyona karşıydım. Bu araçta var. Böyle dışarıdan modifiyeye karşıydım. Bu araçta var. Orijinalini bozmak hiç istemem otomobilin normal şartlarda. B M W almam diyordum. Aldım. Bakalım bundan sonra ne olacak. Ama memnunum. Araçtan genel olarak kalitesi falan on numara beş yıldız. Evet, şimdi geldik otomobilin arka tarafına. Yine burada hafif çıtır modifiye var. Burada difüzörümüzü görüyoruz. Burada küçük bir spoilerımız var. Ve B M W'nin olmazsa olmazı tabii ki yine bir e, köpek balığı antenimiz orijinal bir şekilde duruyor. Aracın arkasına baktığımızda gerçekten makyajsızına göre çağ atlamış bir otomobil var. Hatta öyle B M W'den, arabalardan çok anlamayan kişi bunu yeni kasayla bile karıştırabiliyor arkadan baktığı zaman. Ee, yine burada L E D sinyallerimiz var, noktalı. Aynı zamanda B M W üç yirmi i yazıyor burada ama araç üç on altı i. Burada yani yine hatta B M W'ciler opsiyon olarak e, bayiden şu yazıyı kaldırıp alabiliyorsunuz. Hani burada on altı olduğu belli olmasın, hani M gibi görünsün falan diye gösteriş amaçlı. Hiç gerek yok böyle şeylere. Ben aldığımda böyleydi. Böyle devam ediyorum. Şimdi aracın arka tarafından gerçekten estetik görünüyor. Ve bildiğiniz gibi bunun makyajsız versiyonu iki bin beşte sanırım üretilmeye başlandı. O araç dünyanın en çirkin otomobili seçilmişti bir aralar. Ama iki bin altı yılında dünyanın en iyi otomobili seçildi. Daha sonra Japonya'da dünyanın en iyi ithal otomobili seçildi iki defa. Üretildiği o sekiz on sene boyunca her zaman dünyanın en iyi ilk on otomobili arasında kalmayı başardı E doksan B M W üç on altı ya da üç serisi diyebiliriz. Evet, şimdi bagajını açalım isterseniz. Bagaj biraz dağınık, kusura bakmayın depremden dolayı hani eve pek girmediğimiz için bütün eşyalarımız arabada. Şöyle baktığımız zaman otomobilin e, bagajının büyük olduğunu söyleyemem. Bagajı çok geniş sayılmaz aslında D segmenti standartlarına göre. Aslında premium araçların üçü de böyle. Mercedes C serisi de böyle, B M W üç serisi de böyle, Audi A dört de böyle. Bagaj yönünden biraz zayıf bu araçlar. Hani daha geniş, daha konforlu bir otomobil almak istiyorsanız Passat alabilirsiniz, Superb alabilirsiniz ya da Insignia alabilirsiniz. D segmentinde o araçların bagajı ve arka yaşam alanı bu araçlardan kat kat iyi. Ama bunun neyi var? Premium bir araç alıyorsunuz. Kaliteli bir araç alıyorsunuz. Birazdan içeride de göstereceğim. on iki on üç sene, yirmi sene, on beş sene kullandıktan sonra içerisi sıfır gibi kalıyor aracın. Ee, öyle bagajından genel olarak hani dört yüz elli litreler civarında bir bagajı var. Passat'a, Superb'e geçtiğinizde beş yüz altı yüz litreleri görüyorsunuz bagajda. Ve bu araçta air süspansiyonu çıkarma istememin bir sebebi de şu koskocaman air süspansiyonun kompresörü. Ve bu da bagajdan bayağı bir, bayağı bir yer alıyor. O yüzden kaldırmak istiyorum bunu. Evet, baktığımız zaman burada güzel halı kaplama, iç tarafları da komple güzel premium hissettiren kaplamalar mevcut ve aküsü tabii ki B M W, tüm B M W'lerde olduğu gibi arkada şuradan açarak aküsünü çıkarabiliyorsunuz. Evet, aracın arka tarafından da anlatacaklarımız bu kadar. İsterseniz yavaş yavaş bir aracın arka yaşam alanına bir bakalım. Daha sonra sürüşüne geçeriz. Bu arada bayağı tok, güzel bir bagaj kapağı var.
Evet, şimdi B M W üç on altının arkasındayız. Aslında öyle denildiği kadar çok da dar bir arka yaşam alanı yok. Gayet geniş olduğunu söyleyebilirim. Ama negatif yönleri yok değil. Ne var? Şurada kocaman bir şaft tüneli var. Bu şaft tüneli or-, e, arkada üç kişi oturmayı büyük ölçüde engelleyen bir şey. Ama iki kişi, yani iki artı iki dört kişi çok rahat bir şekilde arkada seyahat edebilirsiniz. Hatta ön koltuk çok, e, geride, e, çok ileride olmamasına rağmen bayağı, yani yarım karış kadar bir diz mesafesi var. Araca binmek zor. Hani araç yere yakın olduğu için, e, biraz binmek zor. Binerken sanki dar bir yere binecekmişsiniz gibi hissediyorsunuz ama oturduktan sonra koltukların geride olmasından mütevellit böyle güzel bir şekilde oturabiliyorsunuz. Rahat, gayet rahat ve yanda şuralara kadar, e, arka koltukların o güzel döşemelerinin ve derilerinin gelmesinden kaynaklı. Burada yan tarafa mesela uzun yollarda şöyle uyuduğunuz zaman aslında direkt hiç kapıya değmiyorsunuz bile, koltuklarda uyuyabiliyorsunuz. Bu da gayet güzel, konforlu. Arka tarafta tıpkı ön tarafta olduğu gibi ışıklandırmamız mevcut. Yukarıda bir sunroofumuz var. Tavanlarımız, döşemelerimiz gayet iyi ilk günkü durumda. Koltuklarda öyle, hiç en ufak bir deformasyon yok araçta. Hem ön koltuklarda hem arka koltuklarda. Ama plastik olan yerlerde tabii ki ufak tefek soyulmalar var. Vites topuzu olsun, e, şu kapı tutma kolları olsun. Bu B M W'nin hastalığı. F onlarda da aynı şekilde, bunlarda da aynı şekilde. Bu arka tarafta ve ön tarafta kapıları tutma kollarınız bir müddet sonra böyle, e, gevşiyor. Böyle sakız gibi oluyor, özellikle sıcak memlekette yaşıyorsanız burası gibi. E, güneşte bıraktığınız zaman sakızımsı bir hal alabiliyor. Onun haricinde dört cam tam otomatik, tek tıkla açılıp kapanabiliyor. Ve aslında spor sayılabilecek bir sedan otomobilden beklenmeyecek şekilde arka tarafta bir makam perdemiz var. E, bu perde, e, ön taraftan otomatik olarak inip kalkabiliyor. Üst taraflarda birer tane öyle tutma yerlerimiz var ve askılıklarımız da mevcut. Aslında konfor olarak birçok şey düşünülmüş. Hani arka tarafı şey yapmamışlar ama mesela standart pakette bir kol dayama yok. Premium paketlerde, yani üst paketlerinde kol dayamamız oluyor ama bardaklığımız olmuyor. Mesela bundan önceki makyajsız versiyonda önde de bardaklık vardı, arkadaki kol dayamada da bardaklık vardı. Bu araçta maalesef bardaklık koymamışlar. Premium bir otomobilden bekleyeceğimiz şekilde hem ısısını hem de şiddetini ayarlayabildiğimiz bir menfezemiz mevcut. Arka tarafa güzel bir havalandırma sağlıyor burası. Dediğimiz gibi şaft tüneli çok yüksek. Arka kapılarda kapı içi cepleri yok maalesef. Bu da büyük bir eksi. Koltuk arkalarında da filemiz ya da bir gözümüz mevcut değil. Arka taraftan anlatacaklarımız bu kadar. Yavaş yavaş aracın ön tarafına geçelim. Şöyle bir sürüşüne de bakalım. Tabii ki dediğim gibi air süspansiyon olduğu için araçta biraz konfor kaybı var. Ama, e, onun haricindeki sürüş dinamiklerini, direksiyon hissiyatını, yakıt tüketimini filan hepsini Ön tarafta anlatacağız. Şimdi yavaş yavaş araçtan iniyorum. Evet, şimdi geldik B M W üç on altı i'nin ön koltuğuna. Koltuğa geldiğimizde böyle güzel, büyük sayılabilecek bir direksiyonumuz mevcut ve direksiyon deri kaplı. Ön tarafına geldiğimizde burada güzel yumuşak bir kaplamamız var. Alt taraflarında beyaz, içeriye renk katan, yani komple siyah olsaydı içerisi bayağı bir sıkıcı görünürdü. Ama alüminyum görünümlü ama plastik olan bir parça mevcut. Burada dörtlü flaşörlerimiz, D T C off tuşumuz ve kapı açma, kapı kilidini açma tuşumuz burada. Onun altına geldiğimizde burada güzel bir müzik sistemimiz mevcut. B M W Business C D yazan, e, C D çalarla aynı zamanda A U X girişi olan, şunun altında maalesef A U X girişi, şurada olsaydı daha güzel olabilirdi. Bir müzik sistemimiz var. Onun hemen altında, e, dijital otomatik klimamız mevcut. Klimanın altında şuradaki tuşlar boş. E, yüksek paketlerde büyük ihtimal bunların her birinin koltuk ısıtma vesaire bir fonksiyonu vardır. Burada sadece arka makam perdesinin düğmesi mevcut. Arka makam perdesini buradan indirip kaldırabiliyorsunuz. Burada küçük bir gözümüz var. Yani telefon sığmıyor. Hiçbir şey sığmıyor. Bardaklık da değil. Keşke bardaklık olsaydı. Burada vites topuzumuz mevcut. Vites topuzunun arkasında üst paketlerde, e, ekranlı olanlardaki iDrive'ın tuşları normalde burada. Buradan iDrive yönetiyorsunuz ama burada iDrive olmadığı için burası da bir göz olarak anahtarınızı falan koyabileceğiniz küçük bir göz. Hemen onun arkasında bir adet böyle, e, öne arkaya da hareket edebilen, yarısı öne arkaya hareket edebilen ve komple açılabilen, içerisinde A U X ve çakmaklığın olduğu güzel büyükçe bir göz var. Bütün eşyalar buraya sığıyor zaten. Her şeyi buraya koyabiliyoruz. Onun haricinde içeride dediğim gibi bardaklık yok. Kapı içi gözleri büyük sayılabilir ama arkada yok. Kapı içi gözleri bildiğiniz gibi. Ve halı kaplı olsaydı bu öndekiler biraz daha iyi olabilirdi. Halı kaplı da değil maalesef. Direksiyonumuzda tuşlarımız mevcut. Tabii ki bu tuşların bazılarının fonksiyonu yok. Mesela bu araçta Bluetooth vesaire olmadığı için ama burada tuşlarını koymuşlar. Ee, buradan ses açıp kapatabiliyoruz. Buradan F M radyonun şeylerini değiştirebiliyoruz. Aynı zamanda şarkı değiştirebiliyoruz. Ve sol tarafımızda da otomatik farı aktifleştirdiğimiz ve far ayarlarını yaptığımız, normal bildiğimiz çevirmeli Alman arabalarının çoğunda olan bir sistemimiz mevcut. Burada sunroof'un tuşları mevcut ve güzel bir ışıklandırmamız var. Aynı zamanda makyaj aynalarımız her iki tarafta da var ve bunlar ışıklandırmalı. Tabii bu araçtaki bütün ışıkları L E D'e çevirmişler. Normalde bunlar sarı yanıyor. L E D'e çevrildiği için ışıklar da burada böyle bazen ikazı sürekli yanıyor. Bildiğiniz gibi B M W'lerde olmazsa olmaz şey ve motor ikaz lambası da olmazsa olmaz bir şey. Ama bu araçta neyse ki şu an yanmıyor. Her an yanabilir. Evet, içinden anlatacaklarımız bu kadar. Ee, ve şimdi geçelim sürüşüne.
Evet, şimdi yola çıkalım. Tabii ses videoya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama öyle çok aman aman bir ses yok otomobilde. Motor sesi açısından söylüyorum. Evet, şimdi yavaş yavaş yola çıktık. Şimdi şu an çakıllı bir yolda ilerlediğimiz için zaten dışarıda da gördünüz. Bayağı açık, boş bir arazide çektik videoyu. Tarlaların arasında şu an biraz yol bozuk. Ama buna rağmen böyle çok rahatsız eden bir konfor eksikliği yok. Ama tabii ki bu araç keşke standart olsaydı. Ee, Air süspansiyon olmasaydı daha konforlu olurdu. Evet, şimdi ana yola çıkıyorum. Klimayı açacağım çünkü gerçekten sıcak bir hava var Adana'da. Mart ayının ilk günlerinde olmamıza rağmen bayağı terletiyor. Önce otomobilin motor şanzıman uyumuna değinmek istiyorum. Burada gayet konforlu, güzel vites geçişlerini hissettirmeyen altı ileri Z F altı H P şanzıman var. E, motor sesi gelmiyor araca. Benzinli bir otomobil zaten. Bunların dizellerinde bayağı içeriye, e, gırgır motor sesinin geldiğini biliyoruz. Bu daha konforlu bir sürüş veriyor size. Ama ne zaman tümseklerden geçtiğinizde işte dediğim gibi normalde bu araç bundan biraz daha konforlu. Ama air süspansiyon olduğu için oradaki, e, sesleri tümsekten geçerken duyabiliyorsunuzdur. Takır tukur ediyor geçerken. Ama genel olarak uzun yolda yüksek süratlerde, e, otomobilin hiç kontrolünü kaybetmeden gittiğinizi ve gayet size güven verdiğini söyleyebilirim. Direksiyon hissiyatına geldiğimizde de direksiyon gayet güzel, sert. E, sert olması konfor yönünden bir eksi yazabilir. Ama, e, direkt bir şekilde istediğiniz yola aktarabiliyorsunuz direksiyon sayesinde. Bu da güzel, benim hoşuma gidiyor açıkçası. Bildiğiniz gibi bir altı yüz on altı beygirlik atmosferik motora sahip bir otomobilden bahsediyoruz. Ama ne var? Bu Audi'de de vardı. Önceki A üçte de vardı. Mesela normal yüz on altı beygir bir otomobilde hissettiğinizden daha fazlasını hissediyorsunuz bu arabalarda. Hani birinci, ikinci viteslerde, düşük hızlarda, şehir içinde çok seri bir otomobildesiniz. Sanki yüz elli yüz altmış beygirlik bir otomobil kullanıyor gibisiniz. Ama yüksek süratlere geldiğinizde o zaman yüz on altı beygir olduğunu anlıyorsunuz aracın. Hani şöyle bir ara sollamalarda, ara hızlanmalarda, şöyle bir seksenden yüz yirmiye çıkarken filan o zaman beygirinin yetersiz olduğunu görüyorsunuz. Ama şehir içinde gayet güzel, gayet seri bir otomobil olduğunu söyleyebilirim. Otomobilin koltukları gayet rahat.
Güzel. Hani sizi saran güzel koltukları var. Ama elektrikli bel destek ayarı olsun, baldır desteği olsun onlar yok. Üst paketlerde bunları alabiliyorsunuz. Standart pakette bunlar gelmiyor. Ve bildiğiniz gibi B M W usulü bu araçta koltuğa bindiğiniz zaman koltuğu yere doğru, yani koltuğu indirmek için burada bir kol var. Onu çektiğinizde pat diye yerle bir oluyorsunuz. Ee, ve yerde sürüyorsunuz arabayı. Daha sonra onu kaldırabilmek için otomobilden inmeniz gerekiyor. Ya da zıplaya zıplaya kaldırmanız gerekiyor koltuğu. Bu da kullanışsız ama, e, güzel ya da B M W'ye özgü bir özellik olduğunu söyleyebilirim bunun da. Evet, şimdi otomobilin genel olarak yakıt tüketiminden de bahsetmek istiyorum. Maalesef yakıt tüketimini şehir içinde on litrenin altına düşüremiyorsunuz. Ne kadar sıksanız da, ne kadar zorlasanız da, biraz kalabalık bir şehirde yaşıyorsanız on litrenin altına düşürmek imkansız. Şehir dışında ne oluyor? Böyle bir yedi sekizlerle gezebiliyorsunuz. Güzel ama çok dikkat ederseniz hani belki altı buçuğa, altı buçuk yedi arasına düşürebilirsiniz. Ama normal şartlarda böyle çok da dikkat etmeden sekiz litrelerle şehirler arası yollarda gezebiliyorsunuz. Otomobilde rüzgar sesi pek içeri geldiğini söyleyemem. Hatta klimayı da kapatayım bir iyice bakayım. Şu an dip gaz yaptım. Dip gaz yapınca tabii ki motorun sesini alabiliyorsunuz içeride. Ama rüzgar sesi şu an seksen doksanla gidiyorum. Rüzgar sesi yok. yüz yüz ondan sonra büyük ihtimal hafif hafif rüzgar sesini içeriye almaya başlıyordur. Bu da premium bir araçta, bu yıllarda üretilen bir araçta gayet ortalamalarda olduğunu söyleyebilirim. Mesela az önce değinmiştim, bakın motor ışığı, motor ikaz ışığı arada bir yanar B M W'lerde. Bu şimdi yanmaya başladı. Bazen yanıyor, bazen bir hafta on gün sönüyor. Tabii götürdüm, büyük ihtimal sensör arızası. Ee, bu hava akış sensöründe bir arıza olduğunu bildiriyor bu ışık. Yani gittiğim zaman öyle dediler. Orada da büyük ihtimal sensörle ilgili bir arızadır. Evet, böyle virajlı yollarda gayet güzel yere tutunan bir otomobil. Yine dip gaz yaptım, hemen vitesi düşürüyor. Güzel. Yani yüz on altı beygirden beklenenden aslında biraz daha fazlasını veriyor otomobil size. Evet, şimdi isterseniz bir AIR süspansiyonun avantajlarından ve dezavantajlarından bahsedeyim. Hatta isterseniz AIR süspansiyonla ilgili bir videoda yapabiliriz. Hatta Air'cilerin yanına da gidebiliriz. Tanıdıklar var. Ee, onlarla güzel bir videoda çekebiliriz. Yorum olarak bunu altına belirtirseniz sevinirim.
Şimdi AIR süspansiyonun avantajı arabayı çok güzel gösteriyor. Biraz yere yaklaştırıyorsunuz filan. Ee, güzel gösterebiliyor aracı. Ya da ne var işte çok böyle şey bir yola geldiğinizde engebeli bir yola kaldırabiliyorsunuz. Otomobili altının çarpmasını engelleyebiliyorsunuz. Bu da güzel. Hani tabii ki avantajları var. Ama dezavantajlarına başladığımız zaman sanki avantajlarından daha fazla. Şimdi ilk dezavantajımız şu. Bu otomobili binlerce mühendis yapmaya başlıyor. O binlerce mühendis e, binlerce dakika çalışıyor bu aracı üretebilmek için. Ona göre yerden yüksekliğini ayarlıyorlar. Milimetreler bile önemli bu konu hakkında. Rüzgar direncini hesaplıyorlar. Bu arada bu aracın rüzgar direnci sıfır yirmi yedi. Yine yılına göre çok güzel. Rüzgar direncini ayarlıyorlar. Aracın yol tutuşunu, arkanın kaç milimetre yüksek olduğunu, önün kaç milimetre yüksek olduğunu ayarlıyorlar. Daha sonra siz bu aracı dışarıda indirip kaldırıyorsunuz. Hele yay kesmeler falan onlar daha beter tabii ki. Yine AIR süspansiyonda belki orijinale yakın bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz aracın yüksekliğini. Böyle, e, onu hiçe saymış oluyorsunuz. Aracın yol tutuşu azalıyor. Konforu azalıyor. E, nerede ne zaman patlayacağı belli değil. Hani yüksek hızlarla gittiğiniz zaman eğer saçma sapan bir yerde yaptırdıysanız AIR süspansiyonu, körükler arızalanabiliyor, araba yere oturabiliyor. Bu gibi dezavantajları var. En iyisi aracı orijinal bir şekilde kullanmak bence. Ama bundan zevk alanlar da var. Onların da kendi görüşleridir. Saygı duyuyorum tabii ki. D segmenti bir araç, konforlu bir araç almak istiyorsanız premiumların üçü de açıkçası konf-, yani üçü de, e, güzel bir alan vermiyor size, yaşam alanı. Hani A dörtte de, üç serisinde de, Mercedes C serisinde de bir Passat'taki kadar, bir Superb'teki kadar kesinlikle rahat edemezsiniz. Ama kaliteli bir, daha kaliteli bir otomobile sahip olacağınız kesin. B M W üç on altı i videosundan anlatacaklarım bu kadardı. Bu araçla ilgili herhangi bir soru sormak isterseniz yorum kısmına yazabilirsiniz. Birkaç aydır kullanıyorum. Otomobille ilgili bayağı bir, e, bilgi sahibiyim şu an. Ya her türlü şekilde yardımcı olabilirim almak isteyenlere. İşte AIR süspansiyon, böyle ufacık bir yerden geçtiğiniz zaman bile tak tak diye geçiyorsunuz. Evet, videoyu yavaş yavaş kapatabiliriz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bu bizim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.